Evet. Hazır mıyım? Evet. Hazırım sanırım. Evet. Sevgili arkadaşlar, sevgili küçüklerim, değerli büyüklerim. Öncelikle herkese iyi ve güzel günler diliyorum. Birazdan akşam olacak ama <laughs> olsun. Hiç sorun değil. Atalarımız boşuna dememiş. Yani vakit nakittir diye. Vakit nakittir arkadaşlar. Bunun değerini her zaman için bilelim. Bu arada hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Bu videoyu çekmekteki amacım hem bugün yürüyüşe çıkmak istedim. Hem de dedim ki bir video çekeyim malum. Anneme dedim işte yemekleri falan koydum ocağa, yemek pişireyim diye. Dedim hava serinleyince dedim bir çıkayım, biraz bir dolaşayım gelirim. O da tamam git dedi, neyse. Geldim parka. İşte yürürken yani birden hızlı da yürümüyorum arkadaşlar, yavaş yavaş. Malum sıcak, sıcakta insan yoruluyor. Hani çok da sıcak değil sabahkine oranla. Biraz bir tık şey yaptı akşam sıcağı ama yine de insan güvenemiyor tabii. Elimde suyu, yani daha doğrusu suyu poşete koydum. <laughs> Şimdi elde taşıyamıyorum. Elde çok ısındığı için. Neyse sözü çok uzattım. Bir de gerçi YouTube'a yazmıştım ama yani YouTube kanalım var. Zaten bu videoyu da kanala yükleyeceğim. Her neyse arkadaşlar, amacım yani biraz da olsa hani kendimden sesli olarak bahsetmek. İşte sevdiğim şeyleri anlatmak. Hani ben kimim mesela? Belki diyenler olacaktır. İşte sen kimsin? Sen kim oluyorsun mesela? Tam sözlerimi toparlayamıyorum, kusura bakmayın. Öncelikle yani adım Serpil tabii. Yani bilen bilir. Adım Serpil, evet. 19 Haziran doğumluyum. 19 Haziran 1995 yılında Çanakkale İli Biga ilçesinde dünyaya geldim. Adımı kim koymuş diyecek olursanız adımı annem koymuş. Yani dedi ki bana hem çok sevdiği bir arkadaşın adıymış kızken, hem de çok hoşuna giden bir ismi olduğu için bu ismi koymuş.
Abimle beraber karar vermişler. Birçok isim arasından. İşte kimisi demiş Tuğçe olsun. Kimisi demiş Şerife diyen bile olmuş yani. Komşular göbek adı olarak Şerife olsun demiş. Sonra tabii göbek adım yok. Abiminkini babam koymuş, benimkini annem koymuş. <laughs> Bakar mısınız yani? Biraz garip. Her neyse, ben Çanakkale Biga ilçesinde doğdum ama Biga'da yaşamıyorum tabii. Başka bir ilçesi olan Çan ilçesinde yaşıyorum. Yaşımı <laughs> söylemeyi pek sevmem ama 29 yaşındayım. Neredeyse 30'a evrilmeye başladım yani. Yani 30 yaşlarına hemen hemen merdiven dayamış bulunmaktayım. Her neyse, İkizler Burcu'yum. Genellikle neşeli bir insanımdır. Sıcakkanlı, neşeli. Böyle gülümsediği zaman gözlerin içi gülen bir insanım. Böyle mesela karşımdaki bir insan büyük, benden büyükse onun yaşına çıkarım, küçükse onun yaşına inerim yani. Kimi insan gibi işte aa, sen nasıl konuşuyorsun da işte nasıl şey yapıyorsun da demem yani. Ben herkese uyum sağlayabilen bir insanım çünkü ben öyle yetiştim. Dil, din, ırk ayrım gözetmeksizin herkesi sevgiyle kucaklayarak büyüdüm ben. Çünkü ailemden bu terbiyeyi aldım. Abim de dahil. Gerek okul hayatında gerekse çevremde sevilen bir insan oldum her zaman için. Yine de tabii severler, sayarlar. Her neyse, ailemle beraber yaşıyorum. İşte kendi çapımda yazarım, roman yazıyorum. Wattpad diye bir site var, orada bir şeyler yazıyorum. Bazen işte Facebook olsun, Twitter yani şimdiki adıyla X olsun. Bu gibi sosyal mecralarda bir şeyler yazıyorum kendimce. Bir şeyler üretmeye çalışıyorum yani. Ben çocuk gelişimi mezunuyum ama devam etmedim. Yani normalde ben çocukları da severim ama cesaret edemedim yani açıkçası. Gerçekten cesaret edemedim. Hani haberlerde görüyoruz mesela kreşlerde olanları, anaokullarında olanları ki ben zaten staj için gittim. Arkadaşımla da gittim.
O zaman bile ben bayağı bir bocalamıştım. Dediler işte kreşe gideceksiniz, işte bir günde anaokuluna gideceksiniz. Dediler hocalarımız gözlem yapacaksınız dediler. Biraz tabii ağır oluyor. Hani hep böyle normal dersini yapamıyorsun. Böyle hep sürekli boyama, dikiş vesaire. İşte kimi arkadaşlar diyor ben dikiş dikemem derdi. Çok şükür hani ben o yüzden anneme mi çekmişim bilmiyorum ama benim dikişim iyidir. Bir de ben dikiş dikmeye 12 yaşında başlamıştım. Eskiden ortaokulda, hala var mı bilemiyorum. Ortaokulda el işi dersi vardı. Böyle orta bire geçtiğin zaman başlardı yani. Bir ara teknoloji tasarım diyorlardı. Sonra işte el işi falan yapıyorduk böyle. Mesela el işi kağıdı falan alırdı babam. Mesela dosya kağıdı alırdı. Ona resim yapardık. Dikiş diktirirdi bize hocamız. Ben işte oradan öğrenmiştim. Adanalıydı. Öğretmenim Adanalıydı, sınıf öğretmenim. Ve hala da kendisiyle görüşürüm. Buradan kendisine sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Çok dünya tatlısı bir insandı. Bana dikiş dikmeyi öğreten odur. Yani ben annemden de tabii bir şeyler <laughs> öğrendim. Bu arada saçlarım uçuşuyor. Her neyse. Gezmeyi severim. Sohbet etmeyi severim böyle. Bir şeyler yazmayı, çizmeyi, mesela bulmaca çözmeyi çok severim. Babamdan aldığım en güzel alışkanlık diyebilirim. Yani babam bana alıştırmıştı. Ondan sonra bulmaca çözmeyi çok seviyorum. Tekrar yeniliyorum. Bir şeyler yazmayı, mesela dikiş dikmeyi, resim çizmeyi demek isterim ama bunu diyemiyorum çünkü yani ben arkadaşlar düzgün resim çizemiyorum. Genellikle bu konuda çocukluğumdan beri annemle çok çakışmışımdır yani. Çatışmışımdır demek istedim ama yanlış söyledim. Mesela annem çok güzel yapar. Böyle çiçekleri, böcekleri ben yapamam. Bir insanı falan hani çiçek falan çiziyorum, ev falan çiziyorum ama hani böyle işte erkektir, bir kadındır, işte insandır çizemiyorum yani. Her neyse, hiç enstrüman çalmadım. Ama müzik dinlemeyi çok severim. Müzik dinliyorum mesela. Hangi tarz olursa olsun yani bir tek arabesk dinlemiyorum, dinleyemiyorum. Yani ki arabesk zaten insanı depresyona sokuyor. <laughs> Hani dinlenilecek gibi de değil yani açıkçası. Her türlü dinlerim yani. Türkçe pop, farklı dillerden. Hani hem pekiştirmek amaçlı. Hani Arnavutçadan tutun. İşte Bulgarca olur, Makedonca olur ki ben dil de öğreniyorum. Bunu söylemeyi unuttum. Az biraz İngilizcem var. Biraz da Bulgarca öğrenmeye başladım. Aslında hani başta tabii zor gibi geldi ama basit bir dil yani. Bir de 10 senedir içindeyim. Arkadaşlarım var benim orada. Sanırım ondan alfabeyi sökünce yarısı geliyor. İşte normal Türkçe aksanım da değişti benim <laughs> otomatikman. Mesela bu konuda pek anlaşamıyorum. Abim diyor hani düzgün Türkçe konuşamıyor musun? Ne yapalım yani, konuşa konuşa benim dilim pekişmiş. Hani sonuçta yani aile köklerinde var mıdır bilmiyorum. Ama olduğunu düşünüyorum çünkü bir yakınlık var, bir yatkınlık var. Yani ben aslında Yörük kızıyım ama çoğu yani ben aslında Yörük kızıyım ama genellikle çocukluğum farklı kökenlerin arasına geçti arkadaşlar. Yani çok küçüklükten itibaren sanırım böyle bir kan çekiyor. Hani derler kan çekiyor işte hani çok seviyorsun anlamında. Nedendir bilmem. Böyle Balkanları ve Balkan kültürüne bayılıyorum. Çok seviyorum. Hatta gruplara ekleyeyim işte. Hani Arnavutçadan, Bulgarcadan tutun Makedonca'ya kadar şarkı dinliyorum. Ki çok seviyorum. Hatta dans ettiğimi bilirim yani. Normal roman havasını oynayamıyorum. Ama bir payduşkayı oynuyorum. Yani inanmazsınız. Zıplaya zıplaya 8 kere oynamışlığım var. Kıçımın üstüne oturmadan. Kesin aile köklerimizde var diye düşünüyorum. Yani ya muhakkak ya annemin tarafında çıkar ya babamın tarafında. Yani bunun bir testi varmış. Ama onun testini ben alamıyorum yurt dışında. Yani evet, ailemizde var. Benim 2 tane yengem var mesela. Evet, hatta bu bayram böyle bir konuşma geçti. Bunu da anlatayım. Ramazan bayramında. Babam dedi işte köylere gidiyorum çalışmaya dedi. Anlaşılmıyor dedi. Hani babamlar bilmiyor.
Ben şimdi hani anlıyorum, biraz biraz anlıyorum. A1 seviyesindeyim ben. Ne çok kötüyüm ne çok iyiyim. Tam ortası, hani tam ortası diyebilirim. Hani hal hatır sorma falan bazı şeyleri biliyorum. Neyse. Dedi ki baba, kızım dedi yengeme, yengem de abimin eşi. Abi, ne abim ya? Neyse. Yengem de dayımın eşi yani. Benim yengem Pomak. Dedi ki bizim ana dilimiz o işte dedi. Biz dedi İngilizceyi nasıl konuşalım? Hani bize İngilizce konuş dedi. Konuşamayız dedi. Ben başladım yengemle konuşmaya. Dedim ki şimdi yenge nasıl denir bilmiyorum. Yengeye Türkçe söyledim. Dedim ki mesela как си, как praviş dedim. Örneğin hızlı hızlı. Как си, как praviş dedim. Yengem bana dedi ki Добре съм ти как си dedi. Yani iyiyim sen nasılsın dedi. Ben ona nasılsın yani nasılsın ne yapıyorsun dedim. Annem de babam bayağı bir şaşırdı. Şimdi olamaz mı? Yani bu konuda abimle biraz zıtlaşıyoruz. O diyor yoktur. Babam diyor vardır. Ben de diyorum vardır. Şimdi demek ki hani vardı yani. Ben kesinlikle var diyorum. Çünkü hani zaten bir o diyeceğim yani o testi alabilirsem, o testi gen testi mi diyorlar ona, bir şey testi diyorlar ona, gen testi sanırım. O testi yaparsam ve dediğim gibi çıkarsa ben diyeceğim ki aa vay anasını ben haklıydım diyeceğim. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Hay senin motoruna be. Şimdi o testi yaptığımda sonucu aldığım zaman ben aa diyeceğim. Yani tahmin ettiğim şey doğru çıkarsa ben diyeceğim ki aa yani olamaz mı? Olabilir. Yani hayat her zaman sürprizlerle dolu. Gerçekten sürprizlerle dolu. Ben mesela hani kalp gözü açık bir insanım yani. Tıpkı annem gibi benim içimden geçen şeyin gerçek oluyor. İçimden geçen şey gerçek oluyor benim. Hani ne tahmin edersem ben yanılmıyorum. Böyle bir şey var. Yani artık en yakın arkadaşım bile bana diyor ki sen diyor nereden biliyorsun diyor bana. İnanılır gibi değil. Ama bildiğim tek şey var. Yani aile köklerinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü çoğu kelime aynı zaten. Kıyafet tarzlarımız aynı. Yani mesela Benim annem bile arada bana şimdi bizim köyde mesela yani anneye biz anne diyoruz. Onlar diyor ana. Mesela anaya ana, babaya baba. Ondan sonra ablaya aba. Abu. Mesela abu diyen de var. Doğru. Ben mesela arkadaşım var, ona diyorum ki abu ne yapıyorsun diyor. Mesela benim babam telefonla konuşurken ne yapıyorsun demez. Ne yapıyorsun der bana falan. Hani ne yapıyorsun veya ne yapıyorsun der. Ne yapıyorsun der. Zaten hani alışkın olduğum bir şive olduğu için ben otomatikman kendimi adapte edebiliyorum. Böyle yani. Arkadaşlar işte. Tabii orasını Allah biliyor. Ama öğreniriz bakalım. İnşallah Allah'ın izniyle. Öyle yani, ben buyum. Yani.